Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'a çıkıyoruz. Arkadaşlar herkesin elli dakika süresi var. E, en çok elmas, altın, demir bulana altı T L, altı buçuk T L ödül paramız var.
Evet.
Bir kanala atmayı unutmayınız.
Bekle.
Haydi başlayalım.
Bekle bir saniye ben
Ormanı yakma, ormanı yakma, döverim seni.
ben yakmadım.
Ormanımı yaktın.
Abi kırıyorum ben dedim.
Vay, sen git, bura benim yerim.
He.
Çık.
Ben bir tane daha koymuştum. Allah kaç kaç.
Run, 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 run.
Abi.
Arkadaşlar işte kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Abi Osman altını patlatıyorum. Kaçıyor abi kaç. Kaçıyorum ben. Oo, abi benim malzeme ben
Sen benim bir madenime bak.
aha kömür buldum.
Aha öleceğim. Vallahi öleceğim arkadaşlar.
E, altın elma ye.
O da doğru. Hemen yiyelim.
Yani bir, iki, üç, kaçın.
Arkadaşlar demir al. Çıkmadı ya. Şanssız günümdeyim.
Oh, oh. Aa, abi kömür madenine girdim sanırım ben. Kömür. Ben de. Kırıyorum ben.
Ben aşağı doğru kırıyorum vallahi.
Ben de. Abi bana minik geliyor.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi?
Maden buldum.
Oğlum sen maden buldun.
Abi iki tane kale geliyor.
Ben de yerin dibine doğru.
Abi. Abi iki tane kale geldi.
Arkadaşlar madenime bakın. Üf. Ömer madeni bir bak. Benim bir madene baksana.
Allah abi okçu.
Senin orada mı?
Evet.
İyi bana ne, benim orada değil. Kaç deyip
Bir.
Ben iki.
Ben bakacağım açalım.
Ben çok güzel yapıyorum oğlum.
Kaç abi kaç.
Çok iyiyim abi. Ölürsem küserim.
Abi.
Şaka demiştim.
Abi.
<laughs> Öldün mü?
Abi.
Arkadaşlar ben bir gece görüsü için.
Yani bir tane kaleye, kaleye çıkıyordum.
Adem'im. Üf, üç tane. Kâr.
Abi benim o yanıma gelsene.
Üç tane demirim oldu yine.
Evet arkadaşlar. Ömercik ölüyor dakika başı. Ben madene patlata patlata iniyorum işte Ömer.
Abi bassak mı? <laughs>
Of yine demir.
Çimen oldum çimen.
Üf dolu arkadaşlar, demiri görüyorsunuz.
Abi sus. Çimen oldum çimen.
beş altı tane demirim oldu. Oo sekiz tane demirim oldu benim, senin?
Abi sus. Sıfır.
Tüh, Allah seni.
Sen abi bana kazma versene.
Kazmam yok kardeş. Aa bir tane daha. Uf demirlere kes demirlere.
Abi sen benim yerime geldin değil mi?
<laughs> Yo vallahi kendi yerindeyim ben, yemin ederim. Senin yerinde çok mu demir var?
Hı hı.
Sen benim yerimi göreceksin kuyu gibi.
Abi kırıyorum zaten. Aşağı in.
Benim yanıma gelme. Benim yerime gireme.
Ben sen gelmiyorum. Ben.
Aşağı. Aa bokunu yedim.
Oh. Abi. Beni kim öldürdü?
Ömer sus, öleceğim burada.
<laughs> İskelet.
Of demirlere bak.
Abi geliyorum bak.
O gelme, yerime gelemezsin. Hakkın yok.
Abi bana bir tane silah ver. Ne olur.
<laughs> Kılıcım mı yok?
Evet.
Okum mu yok?
Evet.
Gel.
Geliyorum zaten.
<coughs> Buradan bir atlarsan ölürsün, haberin var mı?
<laughs> Abi şu ağzını açma bir daha. Şu ağzını açın öldüm.
Geliyor mu?
Geliyorum. Ay ne biçim geliyorum abi. Oh. Abi ay hayır.
Yerime gelmiyor ki sen.
Geliyorum geliyorum.
<laughs>
Bana blok gel blok.
Ay arkadaşlar Ömer'i de güldürdü, beni güldürdü ya. Orospu ya.
Geliyorum abi.
Geliyorsan adam gibi gel.
Abi iki tane blok. Dört.
<laughs> Neredesin bakayım?
Sakin ol ben.
Gel atla atla ölmezsin.
Abi ölelim.
Arkadaşlar üç tane birlikte patlatıyor. Allah bismillah Muhammed bismillah.
Abi canıma bak. Abi canıma bak. <laughs> Şansıma.
Vay.
Buradan bir atlayacağım. İki dakikada ölerim.
Atla ya, bir şey olmaz.
Abi yanım üç lira.
<coughs> Allah seni bilsin.
Abi bir.
İki, üç, iki.
Neredesin kanka?
Abi tam kafanın üstündeyim kanka.
Bana creeper şey ver, T N T ver.
E, veremiyorum.
Vereceksin lan, nasıl veremiyor?
Abi ben de kalmadı.
Allah seni, bende de kalmadı. Arkadaşlar.
Abi bekle beni. Benim zaten iki olmuyor.
Arkadaşlar. Dalga. Ben aşağı doğru iniyorum. Gelirsin.
Geliyorum zaten.
Aa sonunda on altıncı kattayım.
Abi oraya bakalım. Anne.
<laughs> Gel kanka gel. Neredesin? Anam.
<laughs>
Ana! <laughs> Ufacık yer durarsa öldü.
Abi seni yedim. Seni ne kadar uğraştım.
Sanırım sen kazanamayacaksın.
Abi evet.
Arkadaşlar iki dakikalık ben bir videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar videoya devam ediyorum. Ben T N T patlatırken bir şey buldum. Bak bak Ömer.
Abi sus.
Neler neler buldum Ömer.
Sus bak. Ok diye ben kızdırım.
Üf arkadaşlar yukarıda da.
Bu oktu beni delirtti.
Lan öleceğim. Sus.
Bir su koy.
Arkadaşlar geliyor musunuz?
Abi su koydum. Abi şu an benim yerimdesin.
Sevda yakmaz küle değer mi? Üf.
Abi seni göremiyorum.
Kokusu bile güzel mübarek.
Hı?
Paranın
Oktu.
ucunda para olsun da ne oluyorsan olsun.
Abi neredesin?
Ben T on yedinci kattayım Ömer.
Bakayım. Okey. Ben kırıyorum şuna.
Sen T N T patlatana kadar. Ben T yukarı kadar T N T'yi koydum. Öyle yaptım. Gece görüşü bitiyor. Allah kahretsin.
Abi geliyorum yanına.
Gel be.
Ben
Arkadaşlar biz çok hastayız. Ölüyorum Fuat abi.
önüme taşındık bak.
Öleceğim ya. Sanırım bugün ölüyorum. Bir dahaki haftaya da gömülüyorum.
Aha.
Ayağımda.
Aha.
Ne buldun?
Bir tane değil.
Ne? Ne? He bak bak. Demirim nerede benim demirim? Gel gel az gel. Aa yirmi dört tane de demir.
Ey.
Hayra buluyorum Ömer bak.
Ah ölü ölü ölü.
Kim ölüyor?
Ben.
Aa eşyaların gitti deme.
Abi çık.
Altın elmayı.
Ama ama
Almamışsın. Aa gitti onların hepsi. Yandı kil oldu. Allah'ımın içine mi düştün?
Ee, yendim.
Tamam. Arkadaşlar. Böyle bir şey olacağını bilseydim vallahi böyle video çekmezdim arkadaşlar.
İşte bizi ettiler.
Arkadaşlar zaman daralıyor.
Abi ben oynamıyorum daha iyi.
Yo, parayı verdim bir kere. Parayı veren düdük çalar Ömer.
Abi geliyorum. Geliyorum abi senin yanına.
Gel benim yerim dar hala acıdım acıdım. Bebeğe acıdım ya.
Abi beni bekleme.
Karı gibi ağlıyor. Aa altın.
Zaten.
Ay babam vay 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 vay. Buraya altın elmayı de atlama.
Abi sen aldı ben var mı?
Aa, aa elmas. Yemin ederim. Arkadaşlar. Üf babam.
Yoksa bana vermeyecektim daha iyi.
Arkadaşlar kazanan tabii ki de ben oluyorum. Gelsin oğlum.
Geliyorum. Su var mı?
Ben de mi?
Evet.
Bakayım yok abi.
Ben
sekiz tane elmasım var. yirmi altı demir.
oyunu bitti ya abi bana. Vay.
Nereden atlıyorum bakayım mı?
Bak sen tam deli.
Bir dakika. Delik nerede lan?
<laughs>
Bir dakika.
Abi kafana bak. Bak bak bak.
Atla.
Tamam.
<laughs>
Ölme, ölmedim.
Aha.
<laughs> Zaten kendim öldüm.
Ey, ey. Uy, uy.
Anne! Ben çıktım.
Ya gel tam yara arkadaşlar iki dakikalık yaratımcı emoji yapayım da girsin yanıma zavallı.
Abi sus.
Zavallı çocuk zavallı zavallı çocuk zavallı zavallı çocuk zavallı.
Bak abi sus.
Elmas alacak, demir alacak.
Ben dedim.
Öyle bir dava yok.
E öyle değil.
Ne yapacaksın?
Ben söylemem.
Hayır öyle elmas falan almak yok.
E öyle değil.
Girdim be. Geldim mi yanıma?
Bak.
Bakayım.
Abi.
Girdim mi?
Geliyorum.
Kapatırım vallahi kapatırım.
Dur. Abi kazma aldım. Geliyorum. Dur. Abi geldim. Kapatayım deme atladım.
Demir dönüşü aldık.
<laughs> Canım acıdı. Aa, Ömer öldü diyor. Şaka şaka. Arkadaşlar ya.
Abi sen sözlersin.
Laf falan koyarsan küserim.
Evet, birazcık hocam.
<laughs> Ya.
Bir.
Neredesin lan sen? Anan.
Kalk.
Patlat patlat.
Abi annem beni öldürdü.
Ne?
Bak be.
Yok bana gösterme hadi.
Bak hanım.
Arkadaşlar Ömer T N T patlatacakmış, tam altında bekliyorum.
Bir. İki. Üç. Abi ben senin. Ne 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 ne.
Ölürsen bana ne, dağılmam sana. Hmm.
Abi.
Dakika bitiyor, geliyorsan gir.
Geliyorum da böyle.
Adam gibi patlatıyor oğlum sen kendini, ne yapabilirim?
Abi.
Ben seni dakika başı patlatacağını bilsem daha yaratıcı mod falan yapmam.
Abi ne yapayım? Ben abi ne yapayım?
Kendini patlatıyorsun oğlum sen.
Bilemedim.
Değil mi arkadaşlar?
Kararsız
Video bittikten sonra arkadaşlar yazın. Kendini patlatmıyor mu?
Ben kendime bir yok aldım. Geliyorum.
Demirin var mı?
Sıfır.
<laughs>
Tane. Kafamda.
Hemen atla yerine gel. Arkadaşlar iki dakikalık daha yapacağım, daha yapmayacağım. Yemin ederim yapmayacağım.
Tamam. Abi. Yine de yapma.
Arkadaşlar.
Yine de yapma.
Geldim aşağı.
Ben de abi. Ben anne geliyorum. Geliyorum.
Allah'ıma kitabıma vururum seni ha. Hadi patlatı. Elmas.
Yapmaz elma.
Girdin mi Ömer aşağı?
Geldim geldim. Ben de geldim. Allah kahretsin.
Sevda yakma. Arkadaşlar videonun sonuna gelelim mi?
Çünkü ben kalmayı
Yemin et. Yanıma gel al, yanıma gel al.
Bak be. Tamam. Kalanı.
Gece görüşü yukarıdan aldın mı? Ee, kömür alıyorum ben.
Tamam.
Şu garibanlara bir demir elmas. Arkadaşlar benim bir son iki dakikam kaldı. Ömer Ömer'in şu anda var bir on beş dakikası. Ay elli dakikası işte.
Abi zaten
Aha da bitti benim dakikam. Gel abi. Al abi şunu. İstediğini yap. Ben de aha gel bak elmas. Fıtta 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 var.
bakayım.
Bir şey, bir şey. Alt, altın.
Ben bakayım.
yirmi altı tane de demir. Senin daha elli altı dakikan var oğlum.
Elli mi? Mı? Abi atmaya Allah kahretsin.
Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç.
Abi Allah kahretsin.
<laughs> Ay arkadaşlar Ali'm de gelebildim tamam.
Abi niye? Niye bana böyle geliyor?
Arkadaşlar işte galiba elli altı dakikası var. Ben bakabilirim onu, izleyebilirim.
Ama abi yanıma bir şey koy kafanı kırarım.
Bir dakika sakın buraya girme. Kulaklarını kapat, beni duyma. Kulaklarını kapat, beni duyma. Kapattın mı?
Kapattım kapattım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Ömer'e elmas zümrüt falan koyacağım. Çaktırmayın. Çaktırmayın.
Ne ne abi.
Bir dakika bekle. Ee, çok karanlık oldu.
Abi abi
Bir dakika.
ama abi.
Tamam açabilirsin arkadaşlar. Dediğim gibi yapayım mı? Yapayım arkadaşlar. Ona bakıyorum. Gel girme.
Abi doksan bir. Ben yanıma güvenlikçiydi. Şöyle
Olmadı.
şöyle ben bir tane makine yapıyorum. Kazanan abim olacak.
Gelebilirsin.
Tamam, geliyorum.
Bir dakika. İndim mi aşağı?
İnlem.
İn hadi. Ana Ömer. E, yukarıda bir iki tane elmas var. Aşağıda da üç tane demir var.
Bey, geliyorum abi.
Girdin mi? Geliyor mu?
Geliyorum. Geldim. Bebek olmuşsun. Gerçi. Gerçi ama. Zaten zaten sana ağladım.
Başlattırma T N T'ni. Bilmiyorum, bende de bende de yok ki. <laughs> Çakıl taşı almış bir de altmış dörtlük.
Ben kazayım da arkadaşlar şunları. Ömer az bir dakika bekle. Bir dakika bekle.
Bekliyorum ben.
Gelme.
Ben
Kulağını kapat az.
A I U A I U A I U U. Abi.
Bir dakika. Arkadaşlar iki de bir dakikalığına videoyu durduruyorum.
Zaten ben konu.
Evet arkadaşlar, videoya devam ediyorum. Ne bura?
Oh.
He. Elmas madeni. Arkadaşlar ben de kıracağım.
Evet.
Benim dakikam var. Benim üç dakikam daha var.
Üç hafta mı?
Değil mi arkadaşlar, yok mu? Zümrüt, altın. Ya çık oradan. <laughs> Döverim seni öldürürsen beni.
Abi deme. Vallahi deme.
Çek çek.
Abi oğlum. Ama olamaz.
Bana ne, alabildiklerini al Ömer. Sen de al, kır. Uf, elmas.
Gülüyorum gülüyorum.
<laughs> Git işini. Arkadaşlar. Bırak lan. Tamam.
Altı elmas.
Kan senin daha var şeyin.
Neyim?
Zamanın var.
Tamam. Gideyim ben de.
Gerizekalı elması görmedi yukarıdaki. Evet arkadaşlar. Ömer'in yanına gideceğim ben. Ömer'i koruyacağım.
Abi yapıyorum bir bunu deme.
Dayı dayı. Ananı zümrütleri falan yandı hep.
Bir bunu dedik ya.
<laughs> Aa, ben de yanıyorum.
Dedik.
<laughs> Tamam arkadaşlar, kazanan benim, anlaşıldı zaten.
Hala bu.
Ama Ömer'in elli altı dakikası daha vardı. Kazanan ben oldum. Görüşürüz.